Görüşlerinizi bekliyoruz. Şimdi yayına bir kişi bağlanacakmış. Bakayım şuradan o kim? Kim? Behice Akçan 3 günlük oruç tutmuş. Bağlıyorum diyor. Bağlayın Selma Hanım. 3 günlük oruç tutmuş ilk kez. Bakalım neler yaşamış.
Alo.
Behice Hanım merhabalar.
Merhabalar Ahmet Bey, nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Heyecanlıyım gerçi ama şöyle başlayayım. Seviyeleri bir arkadaşım sayesinde tanıştım sizinle. İlgimi çekti. Onlar geçen yıllarda da bir yapmışlardı. 2 yıl önceydi sanırım. Ben de daha doğrusu ilk önce kilodan dolayı başlamak istedim. Tabii sağlığım için de önemli benim için ama yaklaşık şu anda 17-18 kilo verdim. Pazartesinden itibaren de açlık oruçlarıma başladım. 3 gün açlık orucumu tuttum. Ama inanın ki şey yaptım, böyle korktum aslında.
Evet.
Acaba tutabilir, 36 hani saati çok rahat tuttum ama acaba dedim tutabilir miyim, nasıl yapacağım diye böyle tedirgin oldum aslında ama inanın ki o kadar kolay ki tutacak arkadaşlara yarın için söylüyorum.
Evet.
Çok kolay. Hiç endişe etmeyin, susamıyorsunuz bile. Evet, biraz şey oluyor böyle bir halsizlik, hani ilk defa tuttuğunuz için halsizlik oluyor tabii ki.
Evet. Evet.
Ama inanın ki o kadar rahat geçti. Şimdi aç mısınız diye sorarsanız hayır, aç değilim. Yarın hatta nasıl yemek yiyeceğim ki acaba diyorum.
Bakın. <chuckles> Evet. Bakın arkadaşlar Behice Hanım şu anda 3 günlük orucun 3.
<chuckles> Nasıl yapacağım?
gününde. Dikkatinizi çekerim. Bizden önce pazartesi başlamış ve şu anda bakın sesi ne kadar dinç.
Evet, evet, evet. Ve üstelik, evet, üstelik diyeceksiniz ki hani çok mu dinlendiniz, yattınız mı? Hayır, ben yapı itibariyle öyle yatacak hani şey insan değilim, hareketli bir insanım.
Hı hı.
Alışverişimi de yaptım, çocuklarıma yemeğimi de yaptım. O yemeklerden canınız çekti mi diyeceksiniz.
Maşallah.
İnanın ki hayır.
Evet.
Yani üstelik neler neler yaptım ama inanın ki hayır, çekmedi canım.
<chuckles> Evet.
Hatta yarın için işte yemekler diyorlar çocuklar bana, şunu yiyelim. Kusura bakmayın ben yiyemem, yarın diyet günüm diyorum ve tuzsuz yiyeceğim ben.
Evet.
O yüzden çok mutluyum sizlerle tanıştığım için.
Evet. Hı hı.
İnanın ki çok mutluyum. Çok teşekkür ediyoruz size. Hani bize böyle bir fırsatı sundunuz, yaptınız bizim için böyle şeyleri.
<chuckles> Estağfurullah.
Üstelik ben daha önce tanışmak isterdim sizinle çünkü safra kesemi aldırdım ben.
Hı hı.
Ve safra kesemi aldırdığım anda birçok problem yaşadım.
Hı hı.
Benim bağırsağım kesildi, bağırsağım dışarı alındı.
Evet.
Daha sonra damarım kesildi. Yani belli bir süreçten geçtim ben.
Evet.
Keşke daha önce tanışsaydım da hani alınmasaydı safra kesem.
Evet. Evet.
Ama şimdi de hatta over kistim var benim.
Hı hı.
Büyük bir sabırsızlıkla sizin çıkaracağınız bitkisel türünüzü bekliyorum.
Apacino. Evet. Evet. Evet.
Yani
Şöyle oldu Behice Hanım. Biz onunla ilgili çok güzel geri dönüşler aldık. Yani ama benim biliyorsunuz mükemmeliyetçi bir yapım var.
Hı hı.
Her şeyde aslında ben böyleyim. Yani günlük hayatımda da böyleyim.
Evet.
Ben gönderdiğim 100 kişiden 80 kişi de evet benim polistik over'ım geçti sonucunu almazsam ben hiçbir o ürünle ilgili bir şey yapmam. Yapmam. Ve son geldiğimiz noktada birkaç ben şey yaptım. Yani nasıl söyleyeyim size? Kendi yapmış olduğum bu kürleri daha iyi üst noktaya taşıdım ve %80 barajını geçmek üzere bir furya daha başlattım. Çevremizde, eşimize, dostumuzla işte rahatsız olanlardan 100 kişiye gönderdik. Sonuçları gelecek ama şunu söyleyebilirim sonuçları gelmeden. İlk gelen geri bildirimlere göre evet %80 barajını geçtik başarıda. Ama raporlar gelsin kişilere, ondan sonra inşallah en kısa sürede sizlerle buluşturacağım bunu da.
Çok güzel. Evet, bekliyorum. İnanın ki bekliyorum çünkü ameliyat olmaktan korkuyorum artık.
Evet. Evet.
O yüzden bekliyorum Ahmet Bey, <chuckles> büyük bir sabırsızlıkla sizin. Eşime de söyledim kesinlikle ve bana ilk başta inanmıyorlardı eşim falan. Hani sen nasıl tutacaksın bu orucu, nasıl yapacaksın?
Evet.
Ve gördüler ki ben oruç tutabiliyormuşum. Aslında ben daha önceden oruç tutan bir insanım ama normal Ramazan oruçlarımızı. Ama bu bağırsak problemlerimden dolayı daha sonra tutamadım. Daha doğrusu tutturmadılar bana eşim falan. Hani bir şey olacak diye korktular. Ama gördüler ki ben oruç tutabiliyormuşum.
Evet ve şöyle bir şey bilgi vermek istiyorum dinleyicilerimize de. Biraz önce çok güzel bir şey söylediniz. Aslında güzel derken iyi bir tespit benim açımdan.
Hı hı.
Dediniz ki 3 günlüğe başlarken tedirgindim. İşte doğal olarak daha önce hiç yapmadığınız için ne oluyor acaba, ne olacak?
Evet.
3 gün yememek ütopik bir kavram. Ama ne oldu?
Evet.
Siz aslında bu yola ilk çıktığınızda 2 ay önce 36 saatlik için de bunu söylüyordunuz ama farkında olmadan biraz önce dediniz ki 36 saatlik gene neyse kolay da dediniz. Nasıl kolay?
Evet.
Siz geçmiş hayatınıza gidin bakalım 36 saatlik oruç ile ilgili hani ilk başlangıç noktasına gittiğiniz zaman o da size zor geliyordu. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Dolayısıyla gerçekten insan oğlu o kadar Rabbimiz tarafından güçlü yaratılmış gibi bu 3 günlük oruçlar, 36 saatlik oruçlar hepimiz için o kadar güzel bir vücudu dinlendirme metodu ki korkmamıza hiç gerek yok.
Evet.
Siz de bunu çok güzel bir şekilde ifade ettiniz.
Hiç, hiç, hiç gerek yok. Ben sabah üstelik 6'da kalkıp 6'da kalkıyorum ve akşam 9'a kadar hiç oturmayan bir insanım. Hiç oturmuyorum yani. Diyeceksiniz hani oturup da dinleneyim mi? Hayır. Ve ben bu şeyle tuttum yani. Düşünün sabah 6, akşam 9. Diyeceksiniz bir şey oldu mu? Hayır olmadı. İnanın ki çok rahat tutacaklarına inanıyorum arkadaşlarım. Hiç korkmasınlar, hiç tedirgin olmasınlar. 3 günün nasıl geçtiğini bile anlamayacaklar. Hatta ben diğer 3 günlük için de inanın ki sabırsızlanıyorum.
Aynen öyle. Evet, öyle oluyor.
Gelse de tekrar tutsam diye.
Öyle oluyor ve sizin de diğer 3 günlüğünüz bu ilk tuttuğunuzdan çok daha artık rahat geçecek. Artık ilkinden de rahat olacak.
İnşallah.
Çünkü bu böyle, yani emin olun böyle. Hani artık bir noktadan sonra tamamen bunu hem psikolojik olarak hem mental olarak yani hem fiziksel olarak daha da bir kanıksıyor insan. O yüzden hani buradan dinleyicilerimiz zaten sizin sesinizle kendi enerjinizi yansıtıyor. 3 günlük orucun 3.
Evet.
gününde konuşma sesiniz bile o kadar dinç ki hani enerji dolu ki elhamdülillah.
Evet, aynen öyle.
O yüzden ben yayına katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Aynen öyle.
Bu
Ben teşekkür ediyorum.
söylemleriniz herkese ışık olacaktır. O yüzden bu konuşmanın 10 dakikalık kısmı kesilip ayrıca işte 3 günlük oruç tutan bir kişinin yorumu diye Telegram'a da göndeririz.
İnşallah.
Çok güzel anlattınız. Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Size de çok teşekkürlerimi sunuyorum tekrar. Allah razı olsun.
Sağ olun. Amin. Allah cümlemizden razı olsun.
İnşallah bütün yani şifa bekleyen herkese siz de bir önderlik yapmış olursunuz inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum sizlere.
Rica ederim. Siz de Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Hayırlı geceler. Sağ olun. Hoşça kalın.